Ağrı. Dilek Eker Özyurt. Karnımda günlerdir geçmeyen ve her dakika daha da artan ağrı sonunda hastanenin acilinde aldırmıştı soluğu. Etraf kalabalık ve soğuk, insanlar telaşlı ve sadece kendi derdi peşinde koşturmakta. Tavandaki spot lambalar gözümü kamaştırıyor. Adımlarım kısa ve zoraki. Nefeslerimi ağrının şiddetine göre ayarlamak zorunda kalıyorum. Ellerim karnımın üzerinde dermanımı tüketmekte olan dizlerime doğru gitmek istiyor fakat ağrı galip geldiği için parmaklarım yine karnımda kalıyor. Beraberimde gelen ailem, doktorlara beni göstererek anlatmaya çalışıyorlar durumu. Doktor yavaşça yanıma gelip, "Neyiniz var? Tam olarak neresi ağrıyor?" dedi. Sedyeyi gösterip uzanmamı söyledi. Bu aralar en çok yaptığım şeyi istemişti benden. Uzanıp yatmak. Daha ne olsundu. Fakat sürekli cenin şeklinde yattığımı unutmamalıydım. Muayenenin benim ağrıdan kıvrandığım bölgede başlayınca sonlanması da gecikmedi. Doktor telaşlı adımlarla diğer doktora doğru ilerleyip bir şeyler anlattı ve sonrasında bir de o muayene etti. Tabii ben yine çığlık çığlığa kalınca bir sonraki istikametin tomografi ve ultrason odası olması kaçınılmazdı. Sedyeden doğrulup kalkmaya yeltendim fakat yapamadım. Oturduğum tekerlekli sandalyede kendimi sıkıyordum. Sanki beni taşıyan insanlara yük olmuşum hissi boğuyordu içimi. Küçük, ufak tefek bir hemşire koşturarak götürüyordu kocaman gövdemi. Tekrar getirip sedyeye yatırdılar beni. Gözlerim her kapanıp açıldığında tavan yaklaşıp tekrar yükseliyor, midemdeki inatçı bulantılar daha da artıyordu. Bir şeylerin ters gittiği ailemin ve doktorların telaşından belli oluyordu. O an sadece bir an olsun ağrım dinsin istiyordum. Acil bölümüne benden sonra gelen hastalara araladığım gözlerimle bakıyorum. Tam gözlerim tekrar kapanırken acı bir feryatla bir kadın girdi içeri. Küçük 8 yaşlarında bir oğlan çocuğuyla koşturup doktorlara yalvarıyordu. "Ne olur kurtarın yavrumu" diye. Kendi ağrılarımı unutup o küçük oğlan çocuğunda kilitlendi bakışlarım. Alnından başının üzerine doğru koca bir şişliğin yanı sıra bilinçsizce kapalıydı gözleri. Hali yüreğimi parçaladı. Annesinin figanlarından anladığıma göre yüksekten düşmüştü. Benim zihnimde imtiyazsız düşünceler kol gezmeye başlamıştı. O küçücük yavruya ne olacaktı?
Baygın halde olması kötü giden bir şeylerin habercisi gibiydi. Karşımda cereyan eden olaylara dalmışken ağrılarım ve bulantılarım yeniden kendini hatırlatmıştı. Yanıma gelen bir başka hemşire üzerimdekileri çıkarıp ameliyathane giysilerini giydirmeye başladı. Ameliyat cümlesi beni şaşkına çevirmişti. Hastaneye gittiğimizde bir serum ya da iğneyle geçebilecek önemsiz bir durum sanırken ameliyathane yoluna doğru ilerliyordum. Bütün takılarım, giysilerim, hiçbir şey yoktu üzerimde. Bir cesedi soyar gibi çıkarmışlardı bütün giysilerimi. Belki de son anlarımdı onlar. Belki de ölüme aralanıyordu bütün kapılar. Son bakış, son gülüş, son nefes. Herkese veda etmek gerekti. Ama boğazıma oturan yumruk gibi bir şey konuşmama müsaade etmiyordu. Üzerine yatırıldığım sedyeyle kocaman loş ışıklı asansörle yukarı katlardan birine çıkarıldım. Ameliyathane kapısı önüne sedye değiştirilip ekmek küreğini fırına iteler gibi beni de içeri itelediler. Başucumda bir sürü maskeli doktor. Tepemde koca koca lambalar ve içimi titreten, tenime değen soğuk muşamba gibi bir şey. O an bütün sevdiklerim gelmişti aklıma. Ama en çok da acilde yüksekten düşerek travma geçiren o çocuğa ne oldu sorusu geldi. Hiç tanımadığım insanların karşısında aciz ve çaresiz yatıyordum. Sonra içinizden saymaya başlayın dediler. Saymaya başladım. Hissettiğim ağrı ve bulantı etkisini yitirirken ışıklar göz kapaklarıma oturdu. 1, 2, 3.